Sivas'ta buzlanma nedeniyle meydana gelen trafik kazasında Sivaslı iş adamı vefat etti.
Söyle cam gibi.
Edinilen bilgiye göre kaza Sivas-Malatya Karayolu Nuri Demirağ Organize Sanayi Bölgesi bağlantı yolunda meydana geldi. Kazada 58 BG 680 plakalı tır yoldaki buzlanma nedeniyle kaydı. Arkadan gelmekte olan Ahmet Yasak idaresindeki 58 AEP 860 plakalı Volvo marka Jeep tırın römork bölümüne çarptı. 34 GOEC 005 plakalı başka bir otomobil ise kazaya karışmamak için manevra yapınca yoldan çıkarak şarampole uçtu. Kazada hurdaya dönen Volvo marka Jeep'in sürücüsü Sivaslı iş adamı Ahmet Yasak olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan 3 kişi ise ambulanslarla Sivas'taki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.